Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi abi 55K oluyoruz arkadaşlar. Yanımda da kulüpten yine bir arkadaşı aldım. Bu arada başkan yardımcısı kendisi. Şöyle onunla birlikte bugün 55K alacağız. Sıfır karakterler, sıfır kupa karakterlerle. O zaman ilk elimize başlayalım arkadaşlar. Şöyle 55K için ilk elimiz sıfır kupalarda oynayacağız arkadaşlar dediğim gibi, çünkü niye yüksek kupalarda oynayalım, video uzatalım. Evet. Biraz mantıksız oldu ama. Bunu da arkadaşlar Albay dün aldım. Sizden yine abone istemiştim. Attınız arkadaşlar. 431 aboneydim. 433 olursam video gelecek dedim. 55K videosu işte siz de arkadaşlar attınız. O yüzden çekiyorum yani. İlk golümüzü attık. Zaten kısa bitecek arkadaşlar. Hiç uzun sürmeyecek. Tamam, ben şuradan. Tam şu da öldü. Tamam. Güzelce golümüzü attık arkadaşlar. Vallahi. Tam son kaç? 25 yok. 35 golümüz kaldı. Bu arada bayram yaklaşıyor. Herkesin bayramı mübarek olsun. Şimdiden söyleyeyim dedim. Ramazan videosu gelecek mi? Gelecek arkadaşlar. Onu da izlemede kalan gelecek o yani. Artık son günler Ramazan biliyorsunuz. 7-8 gün kaldı artık. 7 gün 8 gün böyle bir şey kaldı. Çekeceğim. Ramazan özel çoğu videosu çekiyordum biliyorsunuz. Onu da çekeceğim yani. Tamam. Şimdi. Tamam, attık. Güzel. İkinci el hızlı bitecekti ama bizim. Tamam. Abi böyle hızlı da bitmesin ya. Çok kolay olacak. Oho, çok kolay ya. Ne giysek? Elmas kapmaca girelim ya. Çok şey oldu.
Ne bileyim arkadaşlar, şimdi biraz uzasın istedim o yüzden. Çünkü savaş topunda tak diye yeniyoruz yani. Şimdi öyle video uzamaz çünkü 3 dakika 5 dakika video olmaz. Yani o yüzden ya en maçı şu an en makul şu an 8 dakika veya 10 dakika. Ya en az 8 dakika olması lazım. Çünkü kısa yani. Bizim kulüpten yardımcı Aslan kardeşim alıyor elmasları. Al al. Lan lan lan. Tamam, ona şey de verdim. O güçlü şu an baya. 1 2 3 tamam. O böyle de çok basit iniyoruz ya. Abi ya şu da ölsün. Tamam. Abi eller çok kısa bitiyor ya. Çok ne bileyim kolay ya. Bir tık daha zorlasa keşke. Tamam. Şöyle yine kazanma seviyemiz de var iki tane. Tamam arkadaşlar, son kaç? 6 oradan 10 oradan 16 kupamız kaldı arkadaşlar. Şöyle. O gizemli şey varmış. Tamam. Bakayım şöyle temizlik görevi. O var, bu var. Hadi 5v5 oyna. Aç aç 5v5 aç lan. Yok neyse tam 5v5 değilmiş. Bunu oynayalım yine de. Merak ettim, hiç oynamadım. Aha, normal oyuncu mu geldi? Yok, bot. Son elde savaş topu ile bitireceğiz zaten. Uy. Alırsınız beyler. Tamam, şu da öldü. Çok iyi. O çok iyi ya. Sen de öl. Ben sana şu arkadaşa destek verelim. Tabii iki tane daha al. Abi çok iyi. Bunu öleceğim, öleceğim, öleceğim.
Şöyle bir şey yapacağım. Oha, bununla mı hızlı kazandın? 20'ye 0. Oha ya. Lan bari bir puan alsaydınız lan. Ha, şimdi. Çok kupa alacağız. Şöyle bir. Tam son elde savaş topuyla bitirelim. Zaten video tam 8 dakika olacak da ne bileyim. Olur ya, sıkıntı olmaz. Şöyle Pam geldi, Sprout geldi, Griff geldi karşıya. Oo, bir dakika, bir dakika, gerçek oyuncu değildi inşallah. Değil herhalde. Abicim. Hayır. Oğlum internet çökme ne olur. Abi ya. Yok abi ya, ben botlara karşı neyse. Bir şey demek istemiyorum ama. Tamam, atayım şöyle düz. Öyle mallık yapmayayım bir de. Atar bizim adam ya. Bizim adam dediğim işte. Kulüpten arkadaş. Bak iki tane vurdum mu ölecek. Tamam, sen de şunu al. Oo, bu da hızlı bitti lan. Niye? Çünkü hepsi bot geliyor. Abi 55.007 be. Çok iyi. O da biliyordu 55K olacağım arkadaşlar. Abi çok iyi ya. Şöyle arkadaşlar, gizemli sevdiğimiz var. Bunu açalım. Abi basıyorum. Bir şey çıkmayacak ama olsun. Evet, oyuncu simgesi çıktı. Hayatta kullanmam. Oo reis ya. Hemen eyvallah yapıştıralım. Dediğim gibi arkadaşlar yine o 433 abone olduk. Eğer 435 abone olursak 56K hızlı kasacağım, onu söyleyeyim.
Son bir kez arkadaşlar videoyu kapatmadan şöyle bir kulübü göstereceğim. Kulüpten birisi çıktı. Çıkmasaydı iyiydi. Arkadaşlar 1 milyon 1 milyon tam okuyamadım işte. 1 milyon 8 bin falan işte. Abi herkesi bekleriz. 25K değil bu arada. 30-40 arkadaşlarımız varsa aranızdan. Onlar direkt gelsin zaten. Şu bunlar asılacak zaten şu ikisi. Bunların yerine 20 işte 30K adamlar gelecek şu ikisinin yerine. Alt 27 28'e. Şu an bekliyorum biraz. Abi şu emoji atıp Secu yazdığınızda burayı VT yazıp da şey yazmanıza gerek yok. Bak şu emoji atıp Secu yazdınız. Bu kadar. Direkt tek benim kulüp çıkıyor zaten. O zaman arkadaşlar bitirelim videoyu. Görüşmek üzere. Bay bay.